Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Mutlu. Şimdi sizlere orta koridorda Anivia oynayacağım. Karşımızda Sylas var. Anivia Sylas matchup'ında sizlere göstermiş olacağım. Anivia'yı ışından almış Irella ama mid'e gelmiş. Çok güzel. Anivia Irella matchup'ını da göstermem daha güzel olacak sizin için arkadaşlar. Irella bir tık daha tank. Sylas tank değil ama ölümüne can dolduruyor. Arkadaşlar şimdi şurada biraz çarın skill'lerinden de bahsedeyim hazır minyonlar gelmeden. Q skill'imiz arkadaşlar şöyle bir daire atıyor. Gördüğünüz gibi tam bu kadar menzili var. Bu daire gittiği alandaki herkese hasar veriyor. Ancak asıl hasarını patladığı yerde veriyor arkadaşlar. Asıl hasarını patladığı yerde veriyor arkadaşlar. Hatta ben size direkt Anivia ile ilk kan alma taktiği göstereyim şöyle. Asıl hasarını patladığı yerde gösteriyor ve gördüğünüz gibi şöyle stunlıyor. Q'yu arkadaşlar bir kere atıyorsunuz. İkinci kez attığınızda ikinci kez Q'ya bastığınızda rakibini stun yiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi o yenilmez aktif hale geldiği için bana oynamak isteyecek. Şöyle al kardeşim o da. Al bunu da. Al bunu da. Çok güzel. Çok güzel dürttük rakibimizi. İlk kan alma taktiğinin olayı şu arkadaşlar. Pasifimiz öldükten sonra bakın görüyorsunuz. Öldükten sonra bir yumurta haline geliyorsunuz arkadaşlar ve 6 saniye boyunca yumurta halde kalıyorsunuz arkadaşlar. Bu 6 saniyelik süreç içerisinde eğer tekrardan yumurtanızı kesmezlerse full canla tekrar diriliyorsunuz. Mananız fullenmiyor arkadaşlar. Sadece canınız fulleniyor. Bunu da söylemek istiyorum. Hadi oğlum. Öldü. Çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahatlıkla ilk kan aldık. Bu Irella biraz hatalı oynadım arkadaşlar. Aslında kafa kafaya giden bir mücadelede Ignite'i verip ölüp onun ölmesini izleyecektik ve yumurta halde tekrardan doğacaktık. Bu bizim için daha OP oldu. Mis. 10 numara. Arkadaşlar şöyle W skill'imiz şöyle bir duvar açıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu duvarın içinden biz dahil hiç kimse geçemiyor. Flash'la ya da şöyle E'dir, M'dir, Lucian'ın E'si vesaire bu tarz şeylerle ancak geçilebiliyor içinden. Bunun yanında arkadaşlar şu şeyi özellikle söylemek. W'nuza verdikçe duvarınızın genişliği artıyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Şöyle rakibi biraz daha dürtelim. Hop. Al bakalım şu elektrikleri çok güzel patlattık yine. Ve bunun yanında şunu özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. W skill'iniz hasar vermiyor ancak elektrik veri tetiklemenizi sağlıyor arkadaşlar. Atıyorum bir rakibe iki tane vurdunuz, üçüncü vuramadınız. Şöyle W'yu açtınız. W'nüz biraz çarpsa yeterli arkadaşlar. Şu verdiğimiz hasarın mükemmelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Şimdi arkadaşlar E skill'ine geçtiğimiz zaman E skill'inin olayını anlatıyorum size. E skill'imiz arkadaşlar şöyle şöyle bakın şöyle bir buz oku gibi bir şey gönderiyor. Bu attığımız arkadaşlar oldukça düşük vuran bir skill. Ancak Q skill'imiz ile stun attığımız birisini arkadaşlar bizim bu E skill'ciğimiz 10 numara bir hasar verdik. E skill'ciğimiz arkadaşlar kritik vuruş sağlıyor ve hasarımız hiç hasar olmayan E skill'imiz hop al kardeşim bunu da. Irella bir şeyler yapmaya çalıştı ama yok ettik arkadaşlar yine. Irella'yı bu oyundan sileceğiz gibi. Bunun yanında arkadaşlar bir dakika şimdi anlatacağım. Q'muzla stunladığımız adamlara ekstradan rünlerimizden girdiğimiz belden aşağı ile birlikte kritik vuruşumuz bir tetikleniyor. Direkt rakibi yok ediyoruz arkadaşlar. O yüzden gerçekten çok efsane OP oluyor. Girdiğimiz ürünlerden detaylı bir şekilde zaten bahsedeceğim. 6 level olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tanrıçanın gözyaşı çoktan bitti. Aslında base'e gitmem lazım. Tanrıçanın gözyaşını tetiklemem lazım. Bunun yanında arkadaşlar bu tekrardan bizim üzerimize oynayacak. Ama daha pasifimiz var. Bakın şimdi pasifime baitlemeye çalışacağım arkadaşı. Şöyle bir güzel oynayabilirsem. Beni kesebilir çünkü. Hop. Hop. Güzel. Hadi oğlum oyna üzülme be. Hadi. Oynamadı arkadaşlar. Şöyle şunu demek istiyorum. Yani E skill'in asıl olayı Q'yu tutturduktan sonra atmak. Q'yu tutturduktan sonra attığınızda direkt olarak kritik vuruş attığınızda ekstra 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 bir hasar çıkarmış oluyorsunuz ve çok OP oluyor arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bunun yanında arkadaşlar şu itemleri aldım. Önerilen itemler zaten baştaki ilk iki item için çok OP. Bunun yanında arkadaşlar E skill'imiz şu ultimiz arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle şu menzilde şöyle açabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir buz fırtınası oluşturuyor. Bu fırtınanın içinde rakip durdukça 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 hasar yiyor ve slow yiyor arkadaşlar. Bu ultimizin içinde bir rakip eğer 2,5 saniyeden fazla durursa ona attığımız E skill'i otomatik olarak yine kritik vuruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Anivia'da önemli olan şeylerden birisi kesinlikle düzgün pozisyon alabilmek arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Öldün kardeşciğim. Ne oldu? Link girdi ama yine de öldün. Tamam, çok güzel. Pratik zekadan manamızı geri aldık. 10 numara 5 yıldız. Pek oynayamıyor galiba Irella.
Ya da Anivia matchup'ı biraz ters düşüyor ona açıkçası. Onu stun atıp arka arkaya bize girmesi lazım. Şöyle yeni gelen arkadaşa da bir selamun aleyküm diyecektim. Oo, kim o? Irella ışınlanını kullandı. Şöyle arkadaşlar minyonları rahatlıkla itebilirsiniz. Gördüğünüz gibi slow'u da yedi. Ultimizin şöyle bir şeyi var. Bakın şuradan çıktığımız anda ultimiz kapanıyor. Yoksa sınırsız açık kalabiliyor ve 6 saniyede bir tekrar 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 ultimiz gelebiliyor arkadaşlar. Bunun yanında sizi birisi zıplatırsa Yasuo'nun hortumu olsun, Nautilus'un ultisi olsun, Nautilus'un o neydi o bir şey atıyor ya bize. Unuttum adını, unuttum onu. Kazma gibi bir şey. Yok lan kazma değil. Şu gemilerin zımbırtısı gibi bir şey. Onu attığında hepsi arkadaşlar ultimizin kapanmasına neden oluyor. Bunları da özellikle söylemek istiyorum. Pozisyonunuzu ona göre almanız lazım. Janna'nın şeyi olsun, Leona'nın susturu olsun, Soraka'nın susturu olsun. Bunların hepsi ultinizi kapatıyor. Bu yüzden çok sizi kötü yönde etkiliyor. Animasyonlar da harika yalnız bu kostümün. Bunlar arkadaşlar sizi oldukça olumsuz etkiliyor. Vallahi ufaktan bir söylenti var. Böyle şeylerden Anivia'nın ultisi etkilenmeyecek. Eğer öyle bir şey olursa Anivia oynayan çok fazla artar diye düşünüyorum. Çünkü Anivia'nın olayı zaten bunları dodge'layıp o ultinizin kapanmasını engellemek. İçinde durdukça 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 zaten rakiplerinizi yok ediyorsunuz. Ve 6 levelden sonra minyonları çok fazla itebiliyorsunuz. Ya da rakipler size pushlarken minyonları çok rahat lane'i tutup oyunu uzatabiliyorsunuz. Bütün olay sizde bitiyor arkadaşlar. Bütün olay... Sen öldün kardeşim sen. Sen öldün. Oba. O neydi? Şöyle bir slow verelim. Flash'ını da aldık. Çok güzel. At kardeşciğim onu sen bana. Hop. Al kardeşim sen şunu. Bakın gördün mü? Kritik yemedi mesela. Neden kritik yemedi? Çünkü arkadaşlar hemen oba. Aa. Ne haber? Bakın şimdi arkadaşlar bakın. Bak bak bak. Hop hop. Sen de gel kardeşim şöyle. Oba. İki tane flash birden aldık arkadaşlar. Buraya hala oynayabiliriz. Pasifimiz var. Ben bana dönmelerini istiyorum. Onlar da ısrarla dönmüyorlar. Çok güzel korudu beni. Oba, Irella da geldi. Burayı bir tık fazla zorladık. Al kardeşim sen şunu. Sen şunu da al. Hop. Sen öl. Sen öl. Çok güzel. Şu an bu bizim yumurtamızı muhtemelen kesemeyecek. Çünkü bayağı bir geri düştü. Ve gördüğünüz gibi Irella'yı da böylece yok etmiş olacağız arkadaşlar. Bakın stun attı. Ve Stun attığı için yine kapandı ultimiz. Harika oynadık orayı. Harika oynadık. Ne rakiplerin gitmesine izin verdik, ne rakiplerin bize gelmesine izin verdik. Bahsettiğim gibi arkadaşlar, Char'ı da biraz oynadıktan sonra zaten çıkarabileceği hasarı kestiriyorsunuz. Jinx'i direkt. Arkadaşlar Anivia ilk defa bu kadar güçlü gördüm diyor. Arkadaşlar şu size skill'lerden ondan bundan bahsedeyim. Oğlum bunları niye çıkardık ultinin içine? Yine internetimiz gitti. Bir şeyler oluyor. Evet. Tamam. Arkadaşlar bunun yanında size rünlerden doğru düzgün bahsedemedim. Şöyle size kısaca rünlerden bahsedeyim. Hemen şurada bir base atalım. Şuradan asırlık sopamı bitireceğim. Bir tane de aslında bot almak istiyordum ama botu alamayacağız. Neden asırlık sopayı bitirdim? Asırlık sopayı steklemek için arkadaşlar. Şimdi rünlerimizi elektrik ver girdik. Elektrik ver girmemizin sebebi zaten oyunun başından beri arkadaşlar izlediğiniz gibi çok rahat tetikleyebiliyorsunuz. Ve belden aşağı girdik. Q'muzdan sonra E'miz zaten kritik vuracağı için belden aşağıyla ekstra ekstra hasar çıkarmamızı sağlıyor. 10 numara oluyor. Ve göz yuvarı koleksiyonu zaten biliyorsunuz. Bunun yanında usta avcı girdik. Usta avcı girmemin sebebi arkadaşlar. Kardeşim gel kardeşim şöyle. Usta avcı girmemin sebebi arkadaşlar. Şimdi bu çarda baş melek olsun, Zhonya olsun, bu tarz build'ler. Oğlum şu an biraz kötü oynadık burayı. Hop. Çıkalım şöyle bir. Pasifimizin de olmadığını unutmayalım. Bak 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 bak. Şu an arkadaş bizi kesecek. Çok kötü oynadık burayı. Anlatacağım diye. Usta avcı arkadaşlar. Böyle Zhonya'dır, baş melektir. Bu tarz şeylerimiz olduğu için, aktife sahip eşyamız çok olduğu için bunların sürekli sürekli gelip savaşların hepsinde bunlar elimizdeyken girmek için usta avcı rünü tercih ettim. Pratik zekada çok fazla mana ihtiyacı olduğu için herhangi bir asiste, kill'de direkt mana bize tekrar versin ve taban manamızı arkadaşlar arttırsın diye. Son darbede zaten bildiğiniz üzere rakipleri daha kolay kesebilmek için. Şöyle bir ayakkabı alacağım. Botumuz yok. Botumuza artık ihtiyacımız yok. Asırlık sopamızı tekleyeceğiz. Oradan gelen can bize yetecek. Bunun yanında küçük ürünlerden bir saldırı hızı, bir değişken kuvvet ve can girdim arkadaşlar. Böyle yapmamın sebebi 6 levele kadar, 6 levelden sonra minyonlarla zaten işimiz yok ama 6 levele kadar minyonlarla uğraşmaktan çok fazla minyon kaçırmak istemiyorum çünkü 6 levele kadar hemen Tanrıçanın gözyaşını steklemek istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir tercihte bulundum. Şimdi Lux burada base mi atıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Şurada ah, çok güzel. Lux aşağıya oynamış. Morgana da orada. Ben de oraya doğru gidiyorum. Bak şu an Morgana bıraktı. Morgana bizle oynasa harika olacaktı.
Şu an Lux'u tutsak. Ah ah ah. Hiçbirini tutamadık. Şöyle sana bir vuralım arkadaş. Sonra orada kötü attık arkadaşlar. Tahmin ettiğimizden bir tık fazla koştu. Şöyle seni tutayım Lux. Al kardeşim sen bunu. Çok güzel. Gördüğünüz gibi elektrik verimize patı direkt yok ettik arkadaşlar. Şöyle şu an ona rahatlıkla kule altı dive atabiliriz. Neden? Çünkü o kuleye fazla güvenecek. Şöyle oba minyonlarımız gitti. Şu minyonları şöyle ittireyim. Irella da buraya geldi. Şu an takımda bir Morgana da olması bizim için hepten OP oldu. Bize bir savaş başlayacağı esnada bir çok güzel bir hasar çıkardık oraya. Şimdi Irella bize girerse bizi kesebilir. Ancak pasifimiz var, o var, bu var ve onu rahatlıkla yok edeceğiz. Evet, işte bu. Şu arkadaşımızı da koruyabilirsek. Al kardeşim sen şunu. Çok güzel. Çok güzel. Bu lane'i de domine ettik. Oba, az daha bizi tutsa. Şöyle kaçsak aslında flash'ım geldiğinde güzel bir oyun yapabilirim arkadaşlar. Oynayacak mı oraya? Yalnız buraya şu an Master Yi girerse biz biraz bir tık patlayabiliriz gibi hissediyorum. Hemen base'e gideceğim arkadaşlar. Baş meleğin alt itemini tamamlayıp geleceğim. Zaten Lux da hazır yukarı çıkmışken. Şöyle bitirelim. Evet. Kayıp cildi de aldık. Canımı fullleyip seriden base'e gideceğim. Lane'e gideceğim. Mid lane'i biraz pushlayacağım. Minyonda çok fazla geri kalmak istemiyorum. Voli bir alamet alıyor. Bu arada belki kargalarını, feh vesaire bir şeyler alabiliriz. Zaten çok seri alabiliyoruz. Mana derdimiz de yok. Jax'ımız da yukarı yok etti. Çok güzel. 8-2 oynuyor Jax'ımız da. Harika. Takım tamamen 10 numara 5 yıldız oynuyor. Bu güzel. Oyun çok uzamadan bitireceğiz. Başka arkadaşlar şöyle anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Aklıma pek de fazla bir şey gelmiyor. Bazen videodan sonra aklıma geliyor falan. Yine bu arada arkadaşlar bunun yanında bu benimki daha çok kendi başına anlık burst çıkartabilsin diye yapılmış bir ürün arkadaşlar. Bunun yanında Anivia üst koridorda da gerçekten çok güzel oynanabiliyor. Kimse oynamıyor. Anivia'yı zaten çok fazla tercih etmiyorlar ama Anivia gerçekten bakın şu an gördüğünüz gibi adamı bait dedik. Adamı burada tak tuk tak tuk keseceğiz arkadaşlar. Hop al bakalım bunu kardeşim. Çok güzel. Sylas bizim ultimizi çaldı. Şöyle bir hareketle onu da arkadaşlar yok ettik. Orada çok güzel oynadık arkadaşlar.
Şimdi Master Yi bize gelirse hiçbir şey elde edemeyecek. Bilmiyorum deneyecek mi? Çok güzel. Şuradan kargaları da alacağım arkadaşlar. Kargalara keşke bir tanıtacak kadar manamız olsaydı. Zaten Master Yi'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Kasarsa 10 numara, kasamazsa direkt ve oyundan silinen hero'lardan biri. Kasamazsanız bitersiniz. Arkadaşlar bunun yanında şunu da sizlere söylemek istiyorum. Eğer ki Anivia ile çektiğim videoları beğenirseniz ve böyle Anivia oynamak isteyen arkadaşlar, atıyorum Anivia vs Yasuo, Anivia vs Zed, Irella matchup'ı gibi farklı matchup'lar isterseniz bunları ayrı ayrı çekebilirim. Atıyorum Ziggs vs Veigar vs Anivia gibi gibi nasıl oynamamız gerekiyor ya da ilk kan alma taktiğini hepsine karşı ayrı ayrı gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi Irella'da gösterdiğimiz ilk kan alma taktiği çok da göstermek istediğim şey değildi. O karşı takımdaki Irella'nın çok hatalı oynamasından kaynaklanan bir aldığımız ilk kandı. Ama o adam bizim ultimizi çalmış, bizim adama atmış. Vay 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 vay. Şimdi arkadaşlar flash'ımız olmadığı için aslında biraz daha temkinli oynamamız lazım. Evet bayağı öndeyiz ama şunu hiçbir zaman unutmayın ki biz kırılgan bir hero'yuz. Anivia şöyle bir yenilmez rünü falan yaparsanız biraz daha tank oluyor. Ama karşınızdaki alınan hero'lara bağlı arkadaşlar. Şimdi ultinizi sürekli kapatacak hero'lar varsa yenilmez rününüzün çok da fazla bir anlamı kalmıyor. İnternetimiz gitti yine. Morgana da oradan. Ah çok güzel. Bizim takım oradan zorlayacak. Sylas'ta da Blue var. Gerçekten o Blue'yu almak istiyorum. Şimdi o benim üzerime deneyecek mi? Oğlum niye kimse buraya oynamıyor? Niye şimdi herkes buraya oynuyor? Gel kardeşim sen. Sen gel şöyle bir hop. Sen de şunu al. Onu da kestik. Burada biz bir tık hatalı oynadık. Şimdi burada hiçbir şeyimiz yok. Evet. Evet resmen geldik. Kuru fasulyenin faydalarına oldu. <laughs> Ne o bu tarafa geçebilirdi. Bu canı az olduğu için o tarafa geçemedi. Orada kendimizi gerçekten güzel koruduk. Flash'ımız yoktu, bir şeyimiz yoktu. Eğer yaklaşabilselerdi direkt ölmüştük arkadaşlar. Orada bir tek bizim adama bir tık yardım edemedim. O kötü oldu. Ama direkt Jinx'e Ignite'i vesaire bıraktım. Neden? AD carry direkt sürekli hasar arkadaşlar. AD carry demek sürekli hasar demek yani. Direkt onu ortadan kaldırmak her zaman OP'dir.
Zaten Lux'a vesaire verdiğimiz hasarı görüyorsunuz. Oba sen ne yapıyorsun kardeşim? Oo, hasarı görüyorsunuz arkadaşlar. Öldü. Gördüğünüz gibi biz bir şey yapmadan hop. Ah o stun'ı da atabilsek müthiş olacaktı. Şöyle ultimi açtım. Şöyle güzel bir hasar. İşte bu kadar. Karşı takım artık zaten yapacak çok da fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Eğer karşı takım çok fazla büyü direnci çıkarsa direkt arkadaşlar şu Morello Monaco mudur nedir? Bir tane ondan bir tane hiçlik değneği çıkarsanız artık onların çıktığı bak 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 bakın gördüğünüz gibi hop 10 numara, sen öl kardeşim. İşte bu arkadaşlar. Çıkardığımız anlık hasarı gördünüz. Resmen Lux'u ve Jinx'i oyundan silebiliyoruz arkadaşlar. Zorlayacak zorlayacak ama pasifim var. Hala baitleyebilirim. Jax da güzel denedi ama seni bari öldürelim biz, aradan çıkartalım. Hala bize zorluyorlar. Öldük, yumurtamız var. Bizi korurlarsa eğer hala burada bir şeyler yapabiliriz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Sen öl kardeşim. Oba. Bunlar bize oynarlarsa bir tık sıkıntı. Ah be, ah be arkadaşlar 5'te kaldı. Şunu şuraya almaya çalıştım. Bir türlü başaramadım. My bad yani. Geri dönmeyebilirdim. Flash'ım falan olana kadar bekleyebilirdim. Ama adamlar güzelce açtığımız ultinin etrafından dolanıp hepsi uzaktan bize patır kütür geçirdiler. Şimdi şöyle bir Zhonya çıkmak istiyorum arkadaşlar. Neden Zhonya çıkıyorum şu anda? Aslında Morello Rabadon alsam, pardon Rabadon alsam çok daha yüksek bir hasara sahip olacaktım. Zhonya alacağım çünkü şimdi eğer oyun biraz daha uzarsa Anivia ile yapabileceğiniz oyunları size göstermek istiyorum. Ya da ultinizi kapatmalarına karşılık nasıl kapatmamalarını sağlayabiliriz tarzında bir oyun göstermek istiyorum size. Bakalım, deneyelim. Öyle bir pozisyon oluşturabilirsek size bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Rakip takım bayağı bir geri kaldı. 19'a 43 oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Aslında rakip takımın pikleri de bayağı güçlü. Oo. Sylas şöyle flash'ını aldık sadece. Şöyle Lux'u keselim bari. Al kardeşim şunu. Çok güzel bir hasar da ona çıkardık. İki tane flash aldık. Tek flash'a karşılık. İki flash. OP çok da fazla flash'a şu an ihtiyacımız yok çünkü bizim de. Oo. Bana oynamayı düşünürsen öldün kardeşim sen. Güle güle. Şunu da şöyle bir stun. İşte bu. İşte bu arkadaşlar.
Şöyle bir ulti ve Zhonya gördüğünüz gibi. Ve 4'te 4. Penta alabilirsek harika olacak. Volibear pentamızı çaldı arkadaşlar. Güzel oynadık gerçekten arkadaşlar orayı. Onlar da beklemiyorlardı benden böyle bir hasar yiyeceklerini. Oğlum hala direniyorlar diyecektim ve oyun bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer isterseniz böyle tekrardan söylüyorum. Anivia üst koridorda veyahut da Anivia sup ya da ne bileyim Anivia üst koridor matchup'ları, orta koridor matchup'ları, bu tarz videolar isterseniz çekebilirim. Anivia tam bir takım oyuncusu olması için elektrik verden çok buzul takviyesi rünüyle gerçekten çok OP oluyor. Bunu da isterseniz sizin için çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayalım.